Şunu sakın unutma hacı. Troy sadece bir kart değil. Hani sana Troy Troy diyorlar ya. Abi boş ver diyor, Master Visa bilmem ne onları geç diyor. Troy'a geç diyor ya sana. Troy'da anlatılan hikaye sadece bir kredi kartı veya bir banka kartı değil. Troy senin geleceğin. Troy senin çoluk çocuğunun geleceği. Ben sana dijital olarak, biz sana dijital olarak, araç tayfı olarak biz sana dijital olarak Troy'u anlatalım, sen bir dinle. Troy senin çoluk çocuğunun, senin torunlarının geleceği. Bugün bir kredi kartı evet veya bir banka kartı. Sen zannediyorsun ki sadece alışverişini kırk gün otuz gün sonrasını atıyor ama alakası bile yok. Bakın biz eğer otuz beş kırk yıldan beri dijitalle uğraşıyorsak şunu sakın unutmayın. Önümüzdeki elli yılın yüz yılın en büyük değeri datadır. Data, veridir, veri. O yüzden bütün dünyanın en büyük firmaları ellerinde bulundukları, ellerine sahip oldukları verilerle hava atarlar ve bununla insanların hayatlarını değiştirmeye çalışırlar. Veri, data. Bugün en kolay veri toplama yolu nedir biliyor musun? En gerçekçi. En kolayı belki internettir ama en gerçekçi veri toplama yolu kredi kartı ve banka kartlarıdır. Senin nasıl yaşadığını anlatır kredi kartları, banka kartları. Ne aldığını, ne alacağını, neye borçlandığını, neye taksitlendiğini, neyle alakalı çoluk çocuğuna yatırım yaptığını, ileride nelerle, yani hayatının şu anki yaşadığı ne varsa onları anlatır. Onun dışında önümüzdeki on yıl, yirmi yıl, elli yıl boyunca ne yapmak istediğini anlatır kredi kartları, banka kartları. O yüzden bunu sadece bugünkü bir gerçekmiş gibi düşünmektense bunu yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl sonraki asıl gerçekleşen bir değer olarak düşünmeniz gerekiyor. O yüzden size Troy söyleniyor. Biz de söylüyoruz. Troy'a geçeceğiz abi. Bunun için hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bankamızı aramamız, ben Troy'a geçeceğim abi. Gitmemize bile gerek yok. Bana Troy kartımı gönder, adresime gönder. Sesli olaraktan ben bunu size talebimi geçiyorum. Yazı yazmanız dijital olaraktan veyahut e-mail olaraktan göndermeniz de yeterli. Ama sesli olarak bu bir teyp kaydıdır, kaydediliyor. Bana Troy kartımı adresime gönderin kardeşim. Önceki kartlarımı iptal edin, buradaki limitlerimi Troy'a koyun ve Troy'da kalsın. Benim Mastercard veya Visa ile işim yok. İkisi de aynıdır zaten. Ben bundan sonra Troy. Ben Troy'um.
Ben Troy'la vakit geçireceğim. Ben Troy'u seviyorum. Çünkü benim bu ülkemin kartı Troy'dur. Benim datamı tutacaksa bu ülkem tutacak. Benim datam eğer değerliyse benim Türk devletinde kalacak benim datam. Bu kadar. Benim için hiçbir şey değişmiyor. O yüzden Troy'a geçeceğiz abi. Geçeceğiz. Başka çaremiz yok. Geleceğimizi garanti altına almak istiyorsak Troy'a geçeceğiz. Bugün eğer bize hiçbir masrafı yok. Bize hiçbir masrafı yok. Sesli olaraktan bankamızı aramız Troy talep ediyorum dememiz veyahut herhangi bir banka şubesine gidip Troy talep ediyorum, ben Troy karta geçmek istiyorum dememiz yeterli. Hiçbir masrafı yok. Mevcut kredi kartında olan her şey Troy'a geçiriliyor ve bundan sonra Troy'da kalıyor. Bu önemli arkadaşlar. Troy ile alakalı bak önümüzdeki zamanlarda çok kötü spekülasyonlar da çıkacak. Yok şöyle denecek, yok böyle denecek, yok bilmem ne denecek. Fark etmez abi. Benim datalarım artık yurt dışına çıkmayacak. Abi önemli miyim değil miyim? Hiç önemli değil. Benim datalarım bu ülkede kalacak. Türk devleti, ben eğer Türksem, ben eğer Türk olarak anılıyor. Bu sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, bütün Türkiye devletlerde geçerli bir kart, biliyorsunuz değil mi? sekiz tane devletin her birinde diğer kredi kartlarıyla başka yerlere çıktığı zaman senden komisyon alıyor, masraf alıyor, bilmem ne alıyor. Bunda öyle bir şey de yok. Troy kartıyla her yerde. Yani düşünebiliyor musun? Azerbaycan'da bile toplu taşımaya binebileceksin. Muhteşem bir şey bu. Türkmenistan'da, Kırgızistan'da, Kazakistan'da. Bu kadar değerli bir kart. Daha şimdiden yirmi milyonu geçti. beş yüz milyon olacak bu kart. Dünyanın en büyük kartlarından birisi olacak. Anlayana. Tabii burada önemli olan şu. Benim bu laflarım, bizim bu laflarımız kendini Türk düşünenlere, Türk hissedenlere. Yoksa Türk olmayanlar zaten kendi kartlarını kullansınlar. Ama ben Türksem eğer benim kartım Troy olacak abi. Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji, Y T U Garaj Teknolojileri Kulübü. Takipte kalın, bizimle kalın, Troy'la kalın. Troy. Bizim yerli, milli Türk'ün banka kartı. Troy.